Bu bölümde cehenneme gideceğiz. Ben gidiyorum cehenneme Panki, geliyor mu?
E, bir dakikaya geliyorum senden. Şu şu zırhlarımı yapayım.
Tamam, ben gittim.
Tamam. Hadi şu küreğime bir büyü basayım. İpeksi bir gel sadece.
Bizim şey neredeydi?
Buraya geliyorum sana. Ne?
Ee, yer altına girdiğimiz yer.
Solda. Solda.
Meşaleleri mi takip ediyorduk?
Aynen. Me meşale takip et ağacın arkasında.
Hah, buldum.
Dur geliyorum hemen.
Tamam, gelirsin sen de ya.
Tamam. Bir dakikaya geliyorum.
Ben T N T ile kazacağım arkadaşlar. sekiz tane T N T biriktirdim. Önce şöyle bir kazayım. Oo, nereye çıktım lan ben? Yere çıktım. O zaman şu tarafa gideyim. Arkadaşlar bu arada her şeyim full.
Yaptığım is iskelet farmı sağ olsun.
Yani,
Sabah akşam orada kasıldı.
yani boş durmadım.
Video video ar arkasında bir şeyler yap.
Şöyle kılıç, kılıç full değil ama. Onu da yapacağız zamanla. Kazma full.
Vurayım sana.
Git başka yerde kaz Panki sen. O ne lan? Burada lav mı var?
Lan. Lan kapı kapı lan lan. Lan yan, yanlışlıkla kazdım.
Gerizekalı, ora kazılır mı?
Hayır şey yanlışlıkla kazdım.
Bak bak bak, burası zemin. O, o ne lan? Kemik blokları var ileride. Kemik biyomu.
Bunlar kemik bu arada.
Neyse.
Aga sen aga yak, e, yaklaşmayalım oraya, altın eşyamız yok.
Bizim,
Yok ederler.
bizim derine gitmemiz lazım da. Oğlum bizim çıkışımız neresi? Ha, burası.
Ya biliyorum ben biliyorum.
Dur.
Şurayı kapatabilir misin?
Hı, burası.
Aga burası aslında biz aşağı inelim.
Derine gitmemiz lazım biraz.
Bizim bizim soldan yolumuz var. Gel.
Açarız yol ya, o kolay. Sen soldan git.
Sen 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 niye bur buraya kazdın? Sen benim yo yolumu kapadın şimdi.
Nereye lan?
Ha buraya.
Lan bir yere düştüm. Lavlı bir yer.
Ölmüyorsun.
Yanıyorum da. Şu lavı kapat ya. Biraz genişletelim şuraları da ben T N T ile bir aramaya başlayayım.
Ya yok bu burada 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 her her tarafta lav var, sen gel birazcık daha alta gidelim. Gel bu alta gidelim.
Olabilir aslında. Birazcık daha derine gitsek.
Ben burayı patlatıyorum bir tane.
Patlamayacaksak sen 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 gel burada buradan patlatmaya başla bence. Tam buradan.
Yok, patlattım bile burayı.
Bakayım.
Bakalım bulmuş muyuz?
Yok.
Biz böyle güzel güzel patlatıyoruz ama çıkışı kaybedeceğiz ha. T N T de sınırlı zaten.
Şimdi şöyle bir kazım yapayım.
Patla koçum. Ne oldu lan? Ha, şuradan giriyoruz.
Patlattın mı? Patlamış.
Nasıl çıkmaz lan?
Pardon. Bak vallahi çıkmayacak yerden çıkmaz yani. Ne yapalım?
İkili mi patlatsam şöyle şurayı?
Bir ikili üçlü patlat.
İkili patlatmayacağım ya. T N T az zaten. Zor çıkıyor ya.
Ama bayağı zor çıkıyor. Acaba buranın da mı altında çıkıyor böyle?
Sanmıyorum da yine de bir deneyeyim. Şöyle yere koyayım. Hadi bakayım. Aa, hasar aldım lan. Yok yok, çıkmıyor ya.
Ya bu bulduğumuz bölgede çok az çıkıyor. Aa buldum.
Buldun mu? Helal lan.
Ee, cüm- cümlemi daha bitirmedim ha. Bu, bu olduğumuz bölgede çok az çıkıyor dedim. Hem, hem de bak hem bak nerede hem, hem de bak nerede buldum biliyor musun?
Bu ne lan? Domuz gelmiş buraya.
Dümdüz dümdüz kaz, kazıyorum ya, yanlış yanlışlıkla du, duvarı kazdım.
Nerede?
Duvarın altında çıktı direkt. El yordamıyla kazmak adamlar.
Lan ne oluyor dedim. Domuz gelmiş. Son T N T. Hadi bakayım.
Çıkacak mı?
Aha vallahi çıktı.
Aa, bana da çıktı.
Son T N T'de çıktı bak.
Bana da çıktı. Hop dört.
Bir tane mi lan etrafında yok?
Yok yok e, iki, iki, iki tane çıkıyor etrafına bak. İki blok etrafına.
Bir tane çıktı bana. En azından bir tane antik enkazımız var. Ne oluyor lan?
Bende dört tane antik, antik enkaz var.
Domuz sesi geliyor bir yerden. Çakıllarımızı da kazdık. Evin yapımında çimento olarak kullanacağım. O yüzden kazıyorum.
Ben daha buldum.
Anasını satayım. Bana çıkmıyor, sana çıkıyor.
Ben daha buldum. on bir tane oldu. <laughs>
Arkadaşlar ben en iyisi videoyu kapatayım da bir on on beş tane bulayım şunlardan hemen.
Aynen. Bul, buldum da dön.
Aynen.
Böyle çıkmayacak çünkü.
Lan altını zor buldum. O ne lan? Aha antik enkaz buldum lan.
Lan oğlum sen o...
Oha üç tane.
Ne? Lan direkt mi buldum videoyu kapat kapamaz?
Kapatmadım ki.
Ay lan.
İyi lan üç tane buldum bir arada. üç tane ne demek?
Bana hep çıkıyor vallahi üçlü üçlü.
Üçlü nadir çıkar genelde.
Ben iki üç tane üçlü buldum.
Oha iki tane antik enkaz.
Sonunda.
Dibinde lav çıktı ya.
İyi misin?
Yanıyorum. Oğlum bana bir şey olmaz. Benim setim full.
Merhaba kardeşim. Aa, alayım mı?
Çekil lan.
Vergi vergi. Lan.
Kaybol git. Vergini başlatma.
Lan şöyle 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 bir kılıçla vuracağım sana var ya göreceksin. Lan.
Lan. İşte bundan bahsediyorum.
Sen niye benim sen niye benim ma mağarama laf soktun? Ayıp değil mi?
Lan nere senin mağaran? Sen geldin yanıma. Kaybol.
Yo bak. Burası benim mağaram. Lan bu ne? iki üç tane lav, lav birden çıktı burada. Senin tarafa geçtim ben.
Dedim ya çıkıyor diye.
Hayır. Senin kısmında çıktı iki üç tane bir anda.
Aha antik enkaz. Oha.
Yine mi?
Yine.
Benden sana keramet geldi demek.
İki tane hem de.
E işte benden sana keramet gelmiş. Yanına gelince.
Sen yanıma gelmeden çıkmaya başlamıştı.
Olsun. Bana bana yak yaklaştığından sonra geldi.
Oha üç taneymiş lan.
Abart lan. Yok dört tane.
Abartmıyorum oğlum. <laughs> Vallahi burası iyiymiş ha.
Acaba mağara, mağaramın yakınından çıkar mısın? Netherite'larımı topluyorsun da.
Şimdi kaç tane oldu? dokuz tane antik enkaz oldu Panki.
Güzel.
Hadi artık bir antik enkaz daha. Anasını satayım, insanoğlu olarak ne kadar açgözlüyüz, bokunu çıkardık.
Yemin ediyorum var ya, yarısını kazık geleceğim. Bir tane taş.
Bir tane çıkıyor, bir tane daha istiyorum. Bir tane çıkıyor, bir tane daha istiyorum.
Çıktıkça istiyor. Çık çıktıkça daha fazla var. Daha da fazlasını var.
Yalnız seti yaptığımda ben buraya gelmem bir daha.
Asıl seti yap, yaptığında gel, gelsen çok daha mant mantıklı ol, olmaz mı hani ölmez.
Şu anda da ölmüyorum zaten. Bir kale için gelirim.
Sana ben sana ben bir şey diyeyim mi?
Başka da gelmem. Aha buldum la buldum.
Ben de. Ben de buldum.
Kaç tane var?
Bir.
Bende, bende de bir tane çıktı ya.
Bir. Bir. Vallahi bir tane çıktı.
Ben dedim ya genelde az çıkıyor.
Kaç tane oldu?
dokuzda on olmuştur.
on dört tane.
Lan bana acil yemek getir.
Niye?
Öleceğim.
Geber. Dur geliyorum.
Yaratıklar var, çabuk ol. Domuz pirzolası mı? Ben bunu yemem, haram.
O zaman al. Yeme. Yeme. Şu, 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 şunları o zaman ye. Bunlar helal.
Lan yürü git.
Helal bu helal.
Oyunda haram mı var lan, kaybol.
Seni Müslümanlar Derneği'ne şikayet edeceğim.
Ne diyeceksin? Minecraft'ta domuz yedi mi diyeceksin?
<laughs>
<laughs>
Günah mı?
Kaç tane buldun lan?
on dört.
Anasını satayım. Cehennemi sömürdün. Gözün doysun.
Lan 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 ben sana sö- sö- söylüyorum gel dönek diye sen şey yapıyorsun.
Kes.
Kes kapitalist köpek.
Heh, sonunda.
Hurra. Yani sonunda sonunda cehennem lav gezer.
Lav gezer lazım bize ya.
Her şey mi?
Ya bu ya, o köylü mü lan o?
Minik.
Lan köylü.
Aynen ee, bizim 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 köy, bizim köyden gel geldi buraya bir hafta önce. O burada yaşıyor. Sen boş ver.
Vay amına koyayım.
Bir haftadır o burada.
Aa, lav gezer mi lan o? Yok, domuzmuş. Neyse gir. Çık.
Bir, bir hafta bir haftadır bir köylü burada. Yapma yani. Oh lan dünya varmış.
Yakında buraya köy kuracak.
Lan dünya varmış sonunda.
Çıktın mı?
Lan hadi artık. Çıkmıyor bu.
Çık çık git yap şeye.
Lan dalga mı geçiyorsun? Çıksana.
Mağaraya çık git yap. Mağara. Ve portalı.
Ha, sonunda.
Ruhlan sonunda. Dünya.
Başka atacağımız çöp var. Bu ne lan? Kızıl mantar.
Ben ben netherite'leri ısıtın, ısıt, ısıtmaya koydum bile.
Bunu da at. Magma kremi çıktı üç tane. üç tane de gast gözyaşı. Evet arkadaşlar, burası benim malikanem gördüğünüz gibi.
Malikane.
Müthiş bir yer. Alt katı Alpe'ye kiralayacağım.
Bu
Üst katı kendim alacağım.
on bir tane hurdam oldu.
Hurdaları ben de koyayım şuna da.